Röle nedir? Düşük güçlü bir elektrik sinyali ile yüksek güçlü devreleri kontrol etmeye yarayan elektromekanik anahtarlardır. Röle bir elektromıknatıs ve kon- kontaklardan oluşur. Kumanda ve otomasyon sistemlerinde çok yaygın olarak kullanılır. Rölenin yapısı. Bobin elektrik enerjisiyle manyetik alan oluşturur. Kontaklar ise normalde açık N O ve normalde kapalı N C uçlar bulunur. Yay ise kontağı başlangıç konumuna döndürür. Gövde ise koruyucu dış yapı anlamına gelir. Röle çeşitleri ise elektromekanik röleler, zaman röleleri, termik röleler, katı hal röleleri, röleleri S S R olarak da e, bahsedilir. Gerilim ve akım röleleri, faz sırası ve faz koruma röleleri. Çalışma prensibi ise röle bobine gerilim uygulanır. Elektromıknatıs oluşur ve kontaklar çekilir. N O kontak kapanır. N C kontak açılır. Çalışma prensibinde. Kontak kontrol edilen devre çalışır veya durur. Bu işe yarar. Rölelerin kullanım alanları motor kontaktör kontrolü, otomatik aydınlatma sistemleri, zaman gecikmeli uygulamalar, güç dağıtım ve güvenlik sistemleri, P L C tabanlı otomasyon sistemleri. Röle seçimimiz ise bobin gerilimi A C ve D C olarak on iki volt, yirmi dört volt, iki yüz yirmi volt ve benzeri olarak gider. Kontak sayısı ve tipi: bir N O normalde açık, bir N C normalde kapalı, iki N O, iki N C, iki normalde açık, iki normalde kapalı ve benzeri anlamında olmaktadır. Akım ve gerilim taşıma kapasitesi eee, önemlidir röle seçiminde. Kullanım amacı ve çevresel koşullara da dikkat edilmelidir. Röle bağlantı örneği: buton röle bobini, röle kontağına, lambaya bağlanır. Butona basıldığında röle enerjilenir, kontak kontağı kapatır ve lamba yanar. Röle de devrenin elektriksel olarak izole şekilde kontrolünü sağlamaktadır. Sonuç ve özete gelirsek, gelirsek e, röleler düşük güçte yüksek güç kontrolü sağlayarak güvenli ve etkili bir kontrol sunar. Otomasyon sistemlerinin temel bileşenlerinde biridir. Bileşenlerinden biridir. Doğru röle seçimi ve bağlantısı sistem güvenliği açısından çok önemlidir.